Bu sezon herkes herkese takabiliyor değil mi? Herkesin eleştirdiği birileri var. Bizim de burada söylediğimiz bir sürü şey var. Ama en nihayetinde geldiğiniz zaman gördüğünüz şey şu ki her oyuncuya bir şeyler söylüyoruz. Bu oyuncu bazında değerlendirilebilecek bir durum değil. Fenerbahçe şu an takım değil. Ve takım olması için birinci arayışımız özgüven hiç yok. İkincisi de alışkanlık, o da hiç yok. Hocanın geldiği zaten 10-12 gün olmuş. Bu kadar günde nasıl bir alışkanlık sağlayabilirsiniz? Mourinho'dan tamamen farklı bir oyun oynatmaya çalışıyorsunuz. Artı olarak takımda Mourinho için gelen bir sürü kişi var. Bakın ben bunu iyi oyun kötü oyun olarak konuşmuyorum. Takımdaki kafa durumunu anlatmaya çalışıyorum size. Mourinho için gelen bu kadar çok oyuncu varken bu adamların da bence mental anlamda da etkilendiğini görmek mümkün. Ciddi manada ben takımda bir aidiyet eksikliği de görüyorum. Yani Mourinho'nun o beğenmediğimiz oyununda gördüğümüz bütün